Rahmetlinin ablaları e, Aysun Liman, Ayla Türk Dönmez ve bir başka kız kardeşlerinin Serpil Hanım'ın eşi, enişteleri Şemsi Bey e, stüdyomuzda. Hoş geldiniz. Başınız sağ olsun.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
E, sekiz sene olmuş.
Evet.
Evet.
sekiz senedir karısı peki e, kocasının cinayete mi kurban gittiğini yoksa canına mı kıydığını sizin kadar araştırıyor mu?
Hayır. Çünkü ölüm gününde de ben evine gittim. Oturma odasından benden kaçtı. Ablamlar dayanamadı. Zaten gelin hanım haber göndermiş. Cenaze evine gelmesin. Bizi suçluyor ya. Rahmetli amcamın oğlu karşıda ikiye bölündü cenaze. Ablamlar gelmeyince, cenaze bölünce bazı insanlar gidelim. Bizden de şüpheleniyorlar. Biz de şüpheci, bir de zaten şoktayız. Ondan sonra gittiğimde geline annesi işaret etti, yatak odasına kaçtı. Ne ağlama var ne sızlama var. Ben olsam babası da kapının önünde, yakasına yapışırım. Sizin yüzünüzde on sekiz yıllık evliliğim bittiyse ben yakasına yapışırım değil mi? Biz zaten pazar günü orada hepimiz oturduk. Ablam yanınca üstünü çıkardı, biz kahkahalarla yandaki komşular duydu. Biz oturup muhabbet ettik ama gelin bir saniye kardeşimi ne yeğenlerim bırakmıyor bizimle dertleşsin konuşsun. Ondan sonra o akşam
Olayı ilk baştan bir e, konuşalım. E, şimdi e, iki bin on dört yılına dönecek olursak, iki bin on dört yılında e, yirmi dokuz Eylül günü kim olayı ilk duyan kim ve nasıl anlatabilir?
anlat, telefon sana gelmişti.
Peki Aysun Hanım buyurun.
Serap Hanım, pazar günü biz hep birlikte kardeşler babamın evindeydik. Beş katlı bina. E, kardeşim ve eşi çok anlaşmazlıkları varmış uzun bir süre. Biz güle oynaya o pazar günü geçirdik. Biz e, Selim Paşa'ya gittik yazlığa, babamın yazlığına gittik. Ve akşam üzeri beni oğlan kardeşim aradı, rahmet olsun oğlan kardeşim. Abla dedi, ben bu mirası fazla yükünü taşıyamıyorum. Gelin yarın e, bir noterde buluşalım. Bir Vatan Caddesi'nde bir yer, biz bölüşelim bu mirası.
Ne mirası bu? Kısaca onu da bir söyleyin.
Babamın mirası var.
Babanız vefat mı etmişti?
Evet, annemle babam aynı yıl.
Aynı yıl vefat etti. Ortada bir miras var.
Evet, dört.
Kaç kardeşsiniz? Peki bu ne kadarlık bir mirastan bahsediyoruz? Mad-
Dört katlı bina.
Beş kat.
Dört katlı bir bina Serap Hanım.
Dört katlı bir bina, tamamı o mudur?
Evet. Tabii de
Bir de yazlık var dedi herhalde.
Bir de yazlık var.
Yazlık var, bir daire var, üç dört arsa var.
arsa var.
Ha, bunları pay edelim dedi.
Evet, kardeşim razı geliyordu Serap Hanım. Biz Selim Paşa'ya gittik. Ee, bana e, oğlan kardeşim deyince abla gel gelin imza atalım, notere gidelim. Ben hemen o arada avukatımızı aradım Serap Hanım. Çağrı Bey, bu imza nedir? Bizi imzaya çağırıyorlar oğlan kardeşim. Aysun Hanım dedi, sakın imza atmayın. Sizin attığınız bütün imzalar belli, bendedir. Siz feragat edecek olan yazlığı kız kardeşiniz Ayla'ya derhal Selim Paşa'ya gidin. Biz gittik Selim Paşa'ya Serap Hanım.
Akşamı kardeşim aradı, gelin paylaşalım mirası. Oraya kadar öyle. Yarın pazartesi oldu Serap Hanım, iki bin on dört yirmi dokuz, yirmi dokuz Eylül. Saat beşte benim cep telefonum çalıyor. Beni polis arıyor.
E niye paylaşmadınız? Bir dakika o ana, ana gelmedi mi?
Evet, yani bir çatışma vardı herhalde arada.
Yani ha niye paylaşmadınız? Sonuçta dört daire arsa.
Paylaşmak üzereydik.
İsterseniz olayı bir dinleyelim, sonra bu soruların hepsini
Tamam.
Ha?
Tamam.
soracağız. Devam edin lütfen.
Paylaşmak üzereydik, yarım kaldı ölümüyle.
Tamam.
Kaç, ne kadar olmuştu anne babanız vefat edeli?
Yedi ay.
Yedi ay. Peki devam edin. Telefonunuz çaldı.
Benim telefonum çaldı Serap Hanım, beni polis arıyor. Aysun Hanım siz misiniz? Evet benim. Ee, Serpil Şen ablanız var mı? Var. Ayla Türk Dönmez kız kardeşiniz var mı? Evet. Bir oğlan kardeşiniz de varmış. Onun da ismini siz söyleyin dedim. Madem bizi söylediniz dedim. Ekrem Türk Dönmez. Ee, şimdi ben kız kardeşlerimi düşünerek Serap Hanım rahatsızlıkları var. Şeker, kolesterol bir saatten sonra. Onları hissettirmemek için soramadım. X mi yaşıyor mu? O arada kardeşim telefona saldırdı. Aldı kulağımdan X dediğini kız kardeşim duydu. Biz o aradan ablamdan sakladık hemen Selim Paşa'ya. O arada elimizde de bir poşet tapular var, evraklar var. Bahçe, e, ablamın evine gidecektik anlaşmaya. Hoş yani güzellikle Serap Hanım, kavga falan hiçbir şey yok. Ama bütün fırtınalar eşiyle birlikte kopuyor. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Yani normalde beş kardeşsiniz,
Dört
Dört.
yedi, dört
kardeş.
Evet.
kardeşsiniz, bir erkek, üç kız.
Dört kardeş.
Doğru mu?
Evet.
Evet, evet.
Babadan ve anne ikisi de vefat ediyor. İşte apartman, daire, yazlık, arsa vesaire var.
Evet, evet.
Eşit olarak bölünmesi lazım.
Yani.
Kim buna itiraz ediyor?
Hiç kimse Serap Hanım.
Kimse.
Ha, eşi.
Herkes,
Eşi tarafı.
ha, siz kardeşler aranızda anlaşıyorsunuz. Dörde bölünecek bu.
Evet.
Ya da işte ev e, Ayla Hanım'ın olacak, öbürü sizin olacak, daire gibi siz zaten anlaşıyorsunuz aranızda.
Daha oraya kadar bile gelemedik e, Serap Hanım. Gelmek üzereyken olmadı.
Yedi ay hiç bu konular çok konuşulmadı, acınız taze vesaire.
Hı hı, olmadı, evet.
Peki o gün siz hep beraber kahvaltı yaptınız.
Evet. O.
Böyle bir konu yine gündeme gelmedi.
Gelemiyor Serap Hanım çünkü eşi yanından ayrılmıyor.
Şöyle bir şey.
Kızı yanından
Eşi neye itiraz ediyor yani?
Heh, bravo.
E, e, eşi şuraya itiraz ediyor Serap Hanım.
mirasa yok.
Aslında itiraz sözlü değil. Tepkisel yani. Gözlem yaparaktan tepki koyuyor beyne. Yani bizler kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptıktan sonra balkona çıktık. Sohbet ettik. İşte Ekrem dedim bak durum böyle böyle almışsın. Evi satmışlar Serap Hanım.
Evi de e, satmışlar. E, muvazaalı satış yapılmış avukat bey.
Hı hı. Aha.
Kim satmış evi?
Ekrem Bey satmış.
Ha.
Yani bir başkasına devredilmiş. Ama e, hileli yani satılmış.
Şimdi,
Miras olan başkaca daireyi hileli bir satışla
Evet, evet, evet,
şimdi o
başkasına devret.
evet, evet.
detaylara gireceğiz ama şu an olayı daha net anlamak için kardeşler yine de Ekrem Bey bir evi sizden habersiz birisinin üzerine muvazzalı geçirmiş. Yani satış göstermiş ama aslında değil ve karısının onu etkilediğini düşünüyorsunuz. Ve karısının e, bu mirasın eşit olarak bölünmesine karşı mıydı Aysun Hanım?
Karı,
Evet, evet.
evet, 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 evet.
Karşıydı Serap Hanım.
Yani büyük payı biz alalım.
Hayır,
Evet.
Her şeyi biz alalım.
kaynanayı kaynatayı baktım, bu mal benim. Avukatı da söylüyor. Kaynanayı kaynatayı ben baktım.
Ha.
Babam sakın kızım gelin eline bırakma, bu beni zehirler diyordu. Son zamanda gelinden şüpheleniyordu babam. Gelinle de babam son zamanda bayağı bir söyleniyordu. Ben zor tutuyordum ortamı.
Peki annenize ve babanıza gerçekten bu gelin mi baktı?
Hayır, ben baktım, herkes biliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Bağlanabilir kim? Selim Paşa da zaten vefat etti ikisi.
Neden böyle bir iddiada bulunuyor?
Malı alsın ya, millet desin kayınpederi baktı, haktır.
Kayınpederine ne kadar süre baktı?
Ya iki ay babam düştü yatağa, iki ay ben baktım.
Sonra o da vefat etti.
Evet, annem de o ara hastaymış, biz fark edemedik.
yirmi gün içinde Serap Hanım.
Tek tek konuşalım, olur mu?
Annem de o ara hastaymış, fark edemedik. Annem yoğun, babamın yedisi bitti bir hastaneye götürüm hava alsın diye. Koa olmuş, bitmiş ciğerler. Ondan sonra ben gittim oraya, ortamı görüyorum, bir değişiklikler var, gelin bir hareketleri değişik. Son zamanda zaten abla, biz annemin ölüm kağıdını alınca bir tuttu kolumu merdivende. Abla imza atacağım. Abla, tamam kızım atacağım, siz beni çağırın dedim.
Ne imzası istiyor? Bazı şeylerden feragat etmenizi mi istiyor?
Beş katlı binanın, beş katlı binanın imzasını verelim.
Ha, feragat etme, evet, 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 evet.
Ha.
Bizim hakkımızı verelim mirası. Hani vereyim, canım sağ olsun babama, anneme.
Ne münasebet?
Evet,
Ne münasebet?
Niye veresin canım?
evet.
Baktıysa canı kurban olsun, yeğenlerim de var. Ben malın peşinde değilim, biz kardeşimin peşindeyiz şu an. Ondan sonra yeğenim e, e, Eslem. Hala hani verici şey imza açık, tamam kızım dedim. Bir telefon çalışıyor pazar akşamı, biz Selim Paşa'ya gittik. Beni araba tuttu, ablam çıktı, seni Ekrem arıyor dedi. Çıktım, cevap da veremiyorum. Başım çok ağrıdı, araba tuttu. Beni patronum Alaaddin göndermiyor pazartesi toplanıp konuşmaya. Zaten pazartesi günü üçte beşte ölüm haberi geldi polislerle. X olmuş diyor. Biz amcamın oğluna haber veriyoruz, Selim Paşa'dayız. Benim yeğenlerim on bir tane kapıya gidiyor, kapı açılmıyor. Hanımefendi bayağı soğukkanlı gelin. Annesi kızlar gelmeyecek demiş. Benim amcamın torunu saçmalama demiş teyze demiş gelinin annesine.
Ondan sonra biz gerçeği olunca ablama anlatamıyoruz. Asiki Hastanesi'nde eniştemin eşini orada götürüyoruz. Ablama iğne vurdu da kendine gelemedi ablam. Yırttı paraladı üstünü yani kolay bir şey değil. Bak halen yaşıyoruz biz bunu. Ondan sonra içeri almayacağım. Abla gel dedim, ablama gel. Ben gideceğim dedim. Babası oturmuş ayak ayak üstüne dükkanda. Niye bana bir soru sormuyor? Alaaddin ağacın altında orada göreceksiniz. Alaaddin'le göz göze geldim. Alaaddin bana soru sormuyor. Kiracı babamın ölümünde geldi, her şeyinde geldi. Alaaddin'in de parmağı var. Veya Ekrem'in ölümünü saklıyorlar bak. Ondan sonra ben...
Şimdi bu Alaaddin kim? Alaaddin'le ilgili bilgi vereyim.
Alaaddin bizim
Çalıştığı, yani kardeşinizin...
daha önce kiracımız oluyordu.
Ek... Hı.
bin dokuz yüz seksen üçte ablam evlendi Kasım'da, onlar Aralık'ta dükkanı açtılar. Biz bayağı Alaaddinlerle içli dışlıyız. Kardeşim ne mal varlığı var, babamın ne parası var Alaaddinler biliyordu. Babamın yüklü bir parası da var bankada, en az yedi yüz elli milyon.
Ekrem Bey Alaaddin Bey'in yanında mı çalışıyordu?
Orada çalışıyor. Evet. Ama gelin Ecrin'e hamile kalınca Alaaddinler çıktı kendileri. Kardeşim de orada çalışıyor. Ne Alaaddin kardeşime gittim dükkanda alayım dışarıda konuşalım. Ne oldu? Alaaddin izin vermedi. Esma konu. Zaten bazı kişileri verdik isimleri şüphelendiğimize. Otopside de çok olaylar oldu. Ecrin Eslem zavallı ağlayarak çıkıyor.
Otopsi nerede yapıldı?
Ben Eslem'i çektim yalnız kalmasını.
Nasıl hocam?
Dayısı çek biz. Dayısı dedi biz ne konuştuk? Hani dayısının da parmağı var burada. Zaten var.
Şüpheleriniz var diyelim, parmağı var demeyelim ama
Tabii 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 tabii.
Şöyle bir şey diyeceğim.
İşte.
Babası biz görücü usulü Hanife evlendi. Babası gelip kızıma babamla tokalaşmış. Verdim gitti. Daha biz görmeden. Bir de bize baskı yapıyorlar. Yengeleri, halaları duymasın. Duysun televizyona çıksa. Biz gene kapattık. Artık kör sakat alacağız yani. Tokalaşmışlar. Çünkü baba beş katlıyı gördü. Oğluma diyor. Tapuyu da gösteriyor babam on sekiz yaşında. Adam alan memnun, veren memnun. Zaten mal için mezarlıkta da konuşmuşlar Ekrem'in orada. Hanife Ekrem'in malına, ben bunu yüzüne de dedim Hanife'nin.
oğlunuz, e, kardeşinize on sekiz yaşındayken babanız o binanın tapusunu üzerine mi yapmış?
Hayır şöyle yazdı. Sağken benim, ben öldükten sonra ama bir de tekbir koymuş oraya. Ne koymuş enişte?
Şer koymuş, şer.
Şer koymuş.
Ben ölene kadar
He.
Tabii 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 tabii.
oğlumun, ben öldükten sonra tüm kardeşlerin mi?
Evet. Evet.
Evet.
Öyle mi oluyor?
Yok hayır hayır.
Nasıl?
Öldükten sonra evladımın diye yazmış değil mi?
Ekrem'in diyor sadece.
Ekrem'in demesi lazım.
Tabii tabii öyle.
Tapuda siz imza atmadan şer kalkmaz dedi ama biz gittik memura.
Hayır, yani e, demiş ki ben ölene kadar bu ev benim ama ben öldükten sonra Ekrem'in demiş.
Aldınız mı?
Doğru mu?
Öyle ama sağ olduğunda kızım hakkınızı alacaksınız dedi.
İntifa hakkımı vermiş yani.
Tabii tabii böyle bir şerh
Bırakmayın geline.
Ama beş, dört kardeşlerse
varsa o zaman şöyle düşünülüyor. Mesela böyle bu tarz miras e, durumlarında O evin büyük çocuğu babayla birlikte çalışıp o apartmanı işte neyse işte miras
Bir de erkek diye herhalde, en büyük
on sekiz yaşında
erkekle
değil ama.
nasıl yapabilecek yani?
beraber çalışmışlardır vesaire gibisinden babayla aralarında böyle bir bağ oluşuyor. Dolayısıyla da kızlar da hani evlenip başka bir yere gittikleri için böyle pek mirastan böyle pay almamaları gerektiği düşünülür. Oysa ki ölüm hak miras helal, herkes de eşit almak zorunda.
Bravo, bravo, bravo.
O biraz da babalardan kaynaklanıyor,
Peki ama şöyle, o zaman
Aynen.
söyleyeyim size.
babanız vefat edince böyle de bir şeyi var ya, imzası var ya, siz e, dava mı açtınız?
Açtık.
Ha, Ekrem Bey'e dava açtınız ki,
Şu an Ekrem ölünce gelin muhatabımız oldu.
bravo. Şimdi babadan mirası paylaşılırken baba daha önce ben öldükten sonra bu beş katlı bina oğlumundur dedi ya. Siz de tabii mirasçılar olarak Ekrem Bey'e dava açtınız.
Hayır açmadık. Biz orada kardeşliği bağladık. Selim Paşa'yı bana verecek. Bunlar da razı geldi.
Ekrem Bey de razı geldi ama gelin hanım,
Evet, annemin üzerinde de bir arsa var. O arsa da bize. Ben de bunlara verecektim. Kardeşlik bölünmesin. Tamam, okey. Kardeşim ölünce burada bir bit yemeği var. Biz Çağrı Bey'le işi bağladık. Kardeşimi gömdük. Biz Çağrı Bey'e vekalet verdik. Bunun peşine git. Bina ne oluyor? Çağrı Bey oraya koydu.
yani Ekrem Bey yaşasaydı o binayı yine kardeşlik hatırına
Evet.
Evet.
her ne kadar kağıt üzerinde kendi üzerine de olsa sizlerle paylaşacaktı.
Paylaşacak, merhabalığımız olacak.
Ama onun ölümü halinde mirasçısı kimdi? Karısıydı, çocuklarıydı.
Evet.
Dolayısıyla onun bu ben artık şu mirası paylaşalım diye sizi aramasından bir gün sonra e, aslında bir mağazada satış elemanı iken bir yatak firmasında o gün araçla e, dışarı çıkmış. Dağıtım mı yapıyordu, ne yapıyordu?
Hiçbir şey yapmıyor. Masa başında çalışıyordu benim kardeşim.
Hiçbir şey. Normalde masa başında ama ama o gün şirketin arabasıyla çıktı.
Evet, senet, sepet, alışveriş yapma şey yapıyor.
Şirketin patronu kim? Alaaddin Bey. Peki o şirketin arabasıyla çıktığı gün ne oldu?
Bize demesi Selim...
Kuş öldü. Ara, o aracın içinde öldü. Hatta aracın görüntüleri de gelebilir. Tabii ki daha yeni açtığımız için konuyu çok fazla detay var. Özellikle e, adli tıptan gelen sonuçlarla ilgili ve de araçtaki izlerle ilgili. E, bu aracın içinde, işte şirkete ait aracın içinde Ekrem Türk Dönmez e, hayatını kaybetti. Tek kurşunla göğsünden vurulmuş
Evet.
Evet.
olarak bulundu. E, adli tıp raporu, her şey elimize geçecek tabii. Bunu sizlerle de paylaşacağız hocam Hasan Bey. E, orada kardeşinizin solak olduğu, kendisini sağ eliyle e, kendine zarar veremeyeceği açık bir dille ifade edilmiş mi?
Evet.
Bunu siz, böyle bir iddianız var çünkü.
Serap Hanım.
Var, bizim var. Evet.
Evet. Peki bu, bu e, kurşun sıkma olayının sağ elle bu tabancanın kullanıldığına ilişkin rapor var mı?
De, şeyde otopside okursan birkaç kişinin D N A testi şey var, D N A'sı varmış geçmiş kardeşime.
Hı.
Biz de onu yeni öğrendik Çağrı Bey'den.
Hayır, şimdi D N A'sı değil, orada bir atış mesafesi çok önemlidir.
Olabilir D N A.
Yani bitişik atış mı yapıldı, uzaktan atış mı yapıldı? İkincisi e, şeyin nasıl derler, e, merminin giriş açısı.
So, solaksa.
Yani çünkü eliyle belli bir tutma açısı vardır kendine sıktıysa, vücuttaki seyir açısı önemlidir. İşte sağ elle sol elle atıldığı da evet değerlendirilebilir bu atış açısına göre. Ee, ama en önemli e, şey o mektup bir kere kendi el ürünü mü? Grafolojik inceleme yapılması lazım.
O mektuba da
Şimdi hocam güzel diyorsunuz.
Onlar vardır hepsi.
gelmeden bunu hızlı geçmeyelim hocam, çok önemli.
Hı hı.
Silahta parmak izi yok.
Evet.
Bu, bu olması gerekir.
Elinde swab izi yok.
O da olması gerekir.
Bütün bunları da yeri geldikçe
Yani yani
Yani bir atış
konuşacağız.
yanlış pozitif, yanlış evet yanlış pozitif çıkabilir.
artığının muhakkak bulaşması lazım ele. Muhakkak.
Çünkü e, tütün maddesi kullanan insanlarda bazen barut izi çıkıyor. Çünkü tütün maddesinin içinde barut var ama yanlış negatif çıkma olasılığı yok gibi. Muhakkak ki bulaşacaktı oraya.
Yani buna e, bir canına kıyma olarak değerlendirilmesi için gerçekten bu atış artıklarının o silah tutan elde olmamasının çok büyük ve haklı bir gerekçesinin olması gerekir.
Bir de sadece atış artığı değil, e, silahın tutulduğu elde belirli bir yerde atış artığı olur.
Aksi halde bir atış artığının bulaşmama ihtimali yok. Tabii.
Yeri de çok önemlidir atış artığının.
Yani namluyu tuttuğunuz yerde mi,
Swap deriz.
E, kabzayı
şurada mı?
Tabii.
kabzayı tutuyoruz.
Kabzayı.
Barutun yayılması işte tetiği çeken parmağın bu tarafından baş parmağı ve arkaya doğrudur. Farklı yerde pozitif veriyorsa bulaştırılmış anlamına gelir.
Hiç yok hocam.
Yani hiç olmaması hiç olmaz zaten.
Hiç yok bir. İki, peki tek atış, bir at, iki atış, beş atış, on atış.
Evet.
Fark eder mi yoğunluğu?
Hayır etmez, etmez. Yani yoğunluk olarak fark edebilir ama dağılım olarak fark etmez.
Fark et. Fark etmez.
Aynı yere dağılır.
Kesinlikle elinde e, barut izine rastlanmıyor.
Yok. Zaten elimizde.
Yok Serap Hanım.
Silahta parmak izine rastlanmıyor. O gün tesadüfe bakın ki ilk defa aslında masa başında çalışan e, bir kişiymiş rahmetli. Ama nedense o gün araçla çıkması gerekti mi, gerektirildi mi onu bilmiyoruz henüz.
Alaaddin'in demesi yemek alıyormuş. Alo, yemek geliyor masalarına, ben şahidim bunlara.
Hı.
Yemek mi alacak? Nereye alacak? Kaç kişi? iki üç kişiye koca kazanla mı getirecekler şirketten?
Orası dükkanın önü mü, iş yerinin önü mü?
Hayır, başka yer.
Başka bir yer.
Ne kadar mesafe çalıştığı yerle e, bu aracın içinde cenazesinin bulunması, bu araçla iş yeri ne kadar mesafede?
Bahçeli Evler aşağısı bu arada. Nasıl desem gene bayağı bir var yani.
Bir,
on beş yirmi dakikalık yol var. En fazla otuz beş
bir de şöyle bir şey var.
Aynı ilçe mi?
dakika olsun. Yürüye, yürüyerek arabayla daha çabuk olur. Aynı yer.
Aynı ilçe, Bahçelievler'de yine.
Aynı yer, aynı. Bir ana caddede bu ara sokak.
Bir de bahçeli evler falan adım başı yiyecek içecek dolu bir yer.
Tabii canım.
Bunun
Zaten ana
Hayır.
için koca...
caddede dükkanları bir görsünüz her şey var ayaklarının altında.
Bir de bir de şu da var. Göğse atış yapıldıysa birden ölmez kişi. En az üç dört dakika hayatta kalmış olması lazım. Ya arabanın şimdi atışı yaptı, arabanın içinde tek atış yaptı. Ee, muhakkak yani o atışı yaptıktan sonra, çünkü gerçek bir Kurtulan herkesin söylediği net bir şey vardır.
Kaç dakika hocam? Hocam
Çünkü temel içgüdümüz yaşa, hayatta kalma içgüdüsü. O devreye giriyor. Eylemi gerçekleştirdiği anda çok derin bir pişmanlık hissi ve kurtulma çabası geliyor. Ve orada arabayı açar, kendini oradan atmaya çalışırdı. Birilerine haber vermeye çalışırdı. Tek kurşun.
Alaaddin'in işçisi buluyor.
Tabii.
Tesadüf oralara gidiyormuş da buluyormuş.
Yani.
Bu ne güzel bir senaryo yazmışlar.
Aa.
Hiçbiri biri tutmuyor yalanlara.
İşçi on beş yirmi dakikalık mesafeye gidiyor yürüyerek ve orada mı buluyor?
Evet, Ekrem'i görüyor, tesadüf işçisi görüyor. Ne polis ne kimse yok. Ve de Ekrem'in hiç kimse yok.
Silah sesini duyan da yok o arada.
Susturucu mu koydular, ne yaptı? Araba lazım, kan içinde olsa hiçbir şey yok arabada.
Ama yok, susturucu olsa otopside çıkar. Onun belirtisi var. Yani susturucu kullanılmış silahın e, mermi giriş deliğinden tespit edilmesi mümkün.
Hocam o zaman patlayınca komşular oralarda ev var, duyar biri. Bir
Muhakkak duyar.
Sokak arası hocam.
müdahale eder.
Yani.
Bir aracın içinde,
İşçiyi mi beklediler ki anons versin Ekrem abi ölmüş?
hayır bir aracın içinde.
Hayır, başka bir yerde vurup aracı oraya bırakmışlardır.
Sonra ölüm gecesi Alaaddin, Hanife, Mustafa Bayır üçü mutfakta
Yani eğer cinayetse. Orada vurmaları gerekmiyor ki.
Koltuktan belki kan izi falan.
konuşuyorlarmış. Bizim tanıdıklar giriyor, cenaze evi ikiye bölündüğü için bunlar susuyor. Alaaddin daha bizim mutfağı bilmiyor, nasıl giriyor? O kadar samimiyetlik nerede Serap Hanım?
Komşumuzdu diyorsunuz, kiracımızdı.
A, kiracımız. Sonra işte Ecrin'in hamileliğinden çıktılar. Babam çıkarmadı. Kendileri çıktı. Kardeşim gene o tarafta devam etti işini. Hani Ecrin diyor.
Yani kardeşinizin evindeki mutfakta cenaze günü.
Evet. Evet. Bir de öldüğünde benim bildiğim savcı koyar telefonla cep, cep cüzdanına. Bunu Alaaddin veriyor Hanife'ye. Abisi varken Alaaddin niye veriyor Hanife'ye? Benim kafam onu da almadı.
Bir dakika şimdi.
Hanife kim? Gelin mi?
Hani efendim?
Bir, bir karısı, bir
Karısı değil mi Hanife?
Evet.
işçi o aracı orada görüyor.
Evet.
İçeride bir e, cinayet, yani ceset var.
Cinayet. Evet.
E, ilk yapması gereken polise haber vermek.
Evet.
Zaten polis oraya girişi çıkışı her şeyi yasaklar.
Evet.
Emniyet şeridi çeker. Kimse onun ne cüzdanına erişebilir, ne telefonuna erişebilir.
Ben bunu alamadım. Bunda bir şeyler var.
Alaaddin polisten önce mi gitti ki oradan üzerinde rahmetlinin cüzdanını ya da işte te- nasıl alabildi?
Vurduktan sonra, vurmadan önce mi aldılar?
Ah, onu bilmiyoruz işte.
Onu aldılar mı?
Onlar hepsi muamma.
Nasıl?
Böyle bir şey ama olamaz yani.
Hanife gelsin
Hayır, bir de cesedi gören
Bunlar hepsi
cevaplasın, biz onu
kişi hemen
muamma.
bekliyoruz.
cüzdanını, telefonunu <laughs> almaz. Aklına bile gelmez. Şoka girersiniz orada tabii.
Dokunmazsınız hocam, bir de katiyen dokunmaz.
Ama o kapıyı açıp o cesedi görmüştür muhakkak.
Yani.
Eğer o ona şahitse dışarıdan bakmamıştır.
Tabii.
Muhakkak teyit etmiştir ölüp ölmediğini. Öyle ararlar genelde çünkü.
Tabii, tabii. Ama tutup da cüzdanını almaz,
E, işçisi ama, iş,
Almaz canım,
mümkün değil.
işçisi ama.
almaz kesin.
Yani Alaaddin'e haber vermesi.
Tabii.
Önce tabii Alaaddin'e haber verilmez böyle durumda. Önce polisi ararsınız.
Polis arar.
Orayı ayağa kaldırırsınız.
Evet.
Belki adam yaşıyordur. Belki beş dakika önce olmuştur. Bir ambulans da gelir o arada. Siz o arada Alaaddin'i aramazsınız. Ya da Alaaddin o kadar çabuk e, emniyetten önce, e, efendim şeyden önce, ambulanstan önce gelip de bakamaz yani. Girip açıp da üzerinden telefonunu, hiçbir şeyi alamaz, dokunamaz.
İşte vallahi ne dönüyor ne dönmüyor.
Dokunmamalı.
Burada öğreneceğiz artık.